Merhaba arkadaşlar, ben Uğur ve bugün kanalda yepyeni bir tadımlık oyunu var. Zaten artık kanalda bilmeyenler için söyleyeyim, seri oyunları çekmiyorum. Sadece beklediğim birkaç oyun var. Mesela Outlast falan, belki onları, belki değil onları çekerim. Ama ben genellikle seri çekmiyorum arkadaşlar artık. Şey yapacağım, böyle tadımlık tadımlık videolar çekeceğim. Beğeni sayısına göre onun devamını getiririm. Bu ne şimdi? Bu Ryse, Son of Rome. Bu çok güzel bir oyun, acayip bir oyun. Yalnız inanılmaz sorunlu bir oyun. Senaryo kısmı çok sorunlu. Bugün senaryo oynamayacağız, online oynayacağız. Online'da da nasıl oluyor? İşte ben varım. <laughs> Ben varım. Yanıma da birisi geliyor. Bir arkadaş buluyor oyun. İnşallah uzun sürmez onu bulması. Onunla beraber arenaya salıyorlar bizi. Arenada görevler veriyor. Onları yerine getirmemiz gerekiyor. Yapabilirsek özel itemler de var. God Items diye geçen şeyler var. Onları da henüz açmadım. Zaten daha dün oynamaya başladım. 6 olmuşum online'ı. Ben bunu senaryo için almıştım. Çünkü çok beğeneceğimden emindim. Orta Çağ'da geçen, biz Roma askerleriyiz. Orta Çağ'da geçiyor bu doğal olarak. Savaşlar falan filan işte, ama manyak bir şey yapmışlar. Gerçekten çok hoşuma gitti. De lan böyle saçma bir optimizasyon yok. Bak oyunun başında, bak %30'una gelmişim ben. Oyunun başında bir sıkıntı yoktu. Arada takılıyordu böyle. Arada böyle donuyor falan. Tek tük. Ama şimdi öyle bir arttı ki ulan tuzaklar var, şeyler var. Adam sana saldırıyor. Tam zamanlama çok önemli bu oyunda. Zamanlamaya basman lazım. Tam zamanda basacaksın ki düzeltesin yani, bir şeyleri karşı atak falan yapasın. Kendini koruyasın. O yüzden bilmiyorum, ben dün sıkıldım, %30'a geldim, kafayı yedim. Şurada inanılmaz takıldı. Şuna gireyim dedim. Bayağı da hoşuma gitti burası. Dur bir dakika, geri gel. Gladyatörümü özelleştireyim. İtemlerim dandik. Aa bir dakika lan. Ben bunları değiştirmiştim. Manyak, sen bunları niye geri çıkardın? Aa salağa bak. Kendi kafasına. İkinci sıra itemlerim var bazılarında. Gitmiş kafasına göre değiştirmiş. Bunlar nasıl alınıyor? Şey. İşte oynadıkça şu altın var ya, nerede lan? Şu altın geliyor. Şurada yükseltme paketleri var. Bunlar iksir. Pot falan. Şuralarda bak sıra 1, işte level 1 itemleri. Artık bunu geçtim, ben burada açıldım levele göre. Kaç levelde açılıyor hiçbir fikrim yok da. Sıra 3 kapalı bende. Şuradan şunu alıyorum ben geldi. Puan birikince 3 tane nadir öğe veriyor işte. Temel öğeden yanı sıra nadir öğe alayım diyorum. Bir de işte dediğim gibi görevle gelenler var. Şunu giy.
Tamam. Şu da şey, kostümler var burada. Bunlar standart. İlk başta şöyle donlu başlıyorsun. <laughs> Ben de bunlar parayla sanıyordum. Salak gibi böyle çırılçıplak çıkıyordum ya. Görüntü kötü yani. Şu bizim oyun story modundaki şeyimiz, karakterimiz. Glot varmış. Romalı Lejyoner, General Commandos, Romalı Yüzbaşı. Nano Suit var oğlum. Böyle saçmalık mı olur lan? Hadi bu sefer Nano Suit'le yapayım. <laughs> Ya Nano Suit kılıç kalkan pek yakışacağını düşünmüyorum ama. Hadi bakalım. Arena diyelim. Şu modlar var işte. Run to Run. Şunları bilmiyorum. Şu tekli işte. Doğal olarak Türkçe yazdığı için. <laughs> Çok zor. Ben bunu yapamadım. Birisi lazım yanımıza. İsterseniz burada arkadaşım varsa davet et falan diyor. Benim Forever Alone olduğu için burada bekleyelim bakalım. Gelecek mi hemen? Çok deli gibi bekletmiyordu aslında ama dün bir tane Türk gelmişti ya ama chat de yok. Yazışamıyorsun yani, sadece oyun oynuyorsun. Bakalım bakalım. Dediğim gibi arkadaşlar, eğer beğenirseniz video hoşunuza giderse bunun daha böyle birkaç daha devamını çekerim. Ama dediğim gibi seri çekmiyorum artık kanalda ben. Çok şükür buldu ya. Kafayı yiyeceğim abi. Ne zaman video çeksem ya da yayına girsem böyle oluyor ya. Dün o kadar oynadım. 1-2 dakika içerisinde buluyordu. Şimdi var ya, abartmıyorum size. <clears throat> Sesim de gitti bak. 15 dakikadır bekliyorum ya. Neyse çok şükür inşallah bir DJ gelmiş zaten. Bayağı kopacağız galiba. <laughs> Bu ne lan DJ, aga. Adam şeymiş. Köyünün ağası. Ama aynı zamanda orada DJ. Hadi bakalım biraz kan akıtalım. Biraz psikopatlık yapalım. <laughs> Nano Suite de nasıl olacak çok merak ediyorum bir de versiyon 2 ya. Acaba şey var mı? Özellikleri var mı? <laughs> Görünmez olup hop hop arkalarından çok iyi olurdu yani. Burası da biraz bekletiyor. Hadi canım benim. Hadi hadi hazırım. Sal beni arenaya sal. Come on. Oyun yüklüyor. Oyun biraz eski olduğu için yani bir 3-4 sene önce çıkmıştı herhalde. O yüzden oyuncu bulmakta zorlanıyor biraz. Burada işte Tanrını seç diyor. Burada bir şeyler seçiyorsun. Hepsi özellik veriyor. Ben şunu seçiyorum çünkü şu kalkanı almak istiyorum. Aynı zamanda şey olduğu zaman infaz denilen bir olay var. Adamın kafasının üstünde işaret çıkıyor. Göstereceğim zaten şimdi size. Aa bu o. Ben de geleceğim şimdi bak. Nano Suite'im nerede? <laughs> Alkadras. Vay be, yürü be koçum be. Adam da şaşırmıştır bu ne lan diye. Gerçi görmüştür o da ya. Kalkan açacağım da o yüzden bunu oynamak istiyorum, o karakteri.
O ne lan? Oo, sen flash mısın oğlum? Gördünüz mü ne güzel geldi. Işınlandı yanıma resmen. Bilerek geçmiyorum ki. Geçmek için. Oo, birilerini asmışlar orada. Haydi bakalım. Şöyle R'ye basarak, bir de seyirciler var ya, seyircileri memnun etmek zorundasınız. R'ye basarak şöyle şeyler yapıyor. Sözler söylüyor işte falan, onları geberteceğim falan filan. Gelin lan. Gel. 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 Hop. Oh, olmadı ama. Üçünüz birden. Üçünüz birden niye geliyorsunuz lan? Ne üçü lan, kaç kişi? Olmaz o. Ya. Çıktı işaret. Yes. Sen kimsin de bana artistlik yapıyorsun oğlum? Akıllı olacaksınız. Gel çifte bela. Hoppa, indirimimiz var. İki kişiyi alana bir kelle bedava. Ayı geldi, ayı. Ayılar geldi. O zaten takılsın kendi kafasına. Gel lan buraya. Şişko. O saçlar ne öyle? O saçları şöyle keselim. Tamam. <laughs> Hoppa. Hayır. Bazılarını da engelleyemiyorsunuz işte. Yes baby. Ona da yanlış bastım. Olsun, yanlış bassam bile yapıyor. Sadece puan vermiyor. Değil mi? Arkadaşıma yardım etmem lazım diyeceğim. O da ölmüyor lan. İyi canı. Hop. Gel lan buraya. Yes. Nano suitimle bıçak geçer mi oğlum bu şeyden lan? Evet adamım, yerde kal. Sen kimsin lan? Hayırdır oğlum? Hayırdır lan? Tamam. Bu da ne oluyor lan? Ha, görevler var. Ne diyor ki görev? Şunun, bu aşağı iniyordu ama iyi inmedi. Bir şeyler yaptım. Gelin lan. Gel. Ha. Ha, bu şeyde kanamam var diyor. Doğru, tamam. Bu modda sürekli şey oluyor ya. Tam anlamadım ama sürekli canın gidiyor. Allah'tan biz bak şu hareketler var ya, şu an yaptığımız animasyon. Onu yaptığımız zaman can geliyor. O seçtiğim şeyin özelliği işte. Gel lan buraya. Oğlum sen hala anlamadın mı? Kaç tane arkadaşın telef oldu benim sayemde. Lan git lan sen de arkamdan. Size ben iki kişi yapayım, dur. Ha. Gel bakayım. Hoba. Yes. Yanlış bastım gene. Evet. Gördün mü lan?
Gördün mü? Bak seyirciler şu an coşuyor. Kendinden geçirildi. O kırmızı bar aşağı iniyor. O aşağı inmesinde işte R'ye basıp laf söylemeniz <laughs> gerekiyor. Onları şeye getirmek gerekiyor. Ha buradan can alınıyor ya. Tamam tamam. Bu mod böyle. Bu modda görev şey hayatta kalmak herhalde. Sürekli canımız gidiyor bizim. Oo bak özel gücünü kullandı. Hop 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 hop. Sen yas. Şu ayılar ölmesi lazım, şu ayıların. Öldü. Evet. Tamam. Sen git bakayım be. Yes. Be. Aynen. Kol gitsin. Göğüs gitsin. Kafa da gitsin. Yanın ulan. Dur o değil. Matrix'e bağladık. Şuna vur şuna. Şuna vur lan. Hayır dur. Canım gidiyor. Ya. Benim de özel gücüm var bu arada. Benim gücüm de şey yapıyordu. Benimki de yavaşlatıyordu lan galiba. Kalabalık olunca yapayım onu. Mesela şu an. Evet. Sen bir uza. Ya. Yes. Oğlum bu oyun çok fena var ya, insanı şeye getiriyor, gaza getiriyor ya. Yoba. Saçlara bak, saçlara. Gelin ulan. Yes. Çift bela. Hop. Güm. Sen kimsin de bana karşı çıkabileceğini düşünerekten saldırıyorsun ulan? Ha? Kalkanım çok kötü ya. Gel bakayım. Ne oluyor lan? Ha beraber yapabiliyorsunuz bu arada arkadaşınızla. O geliyor tutuyor. O yan yana yapınca oluyor. Dur yanına gireyim, belki yapabilirim lan. Olmadı dur. Ha bak oldu bak. Hoppa. <laughs> Tutuyorum kesiyor. Tuzaklar var. Survival bonus tabii ki oğlum, ben survival adamıyım. Survival için doğmuşum ben ya. Ölmek için mi doğmuşum? Sen de gelse bir de karşı çıkıyor. Of, karşı çıkarsan o kol gider. Come to papa. Evet. Yes. Hop güm. O kelle bir gitsin bakayım. Sen de gel. Beraber. Aha bu da yaptı. Çok güzel ya. Bu böyle süre gelen bir gelenek. Psikopat seyirciler için.
Dur lan, ne yaptın? Şunu at. Uf be, ne uçtun. Ne uçtun lan? Bir de bak baltasıyla bana vurmaya çalışıyor. Seni pis barbar. Senin ölümün onursuz olacak. <laughs> İyice gaza geldim ha. Ok oğlu gitsin. Çünkü taktik çok güzelmiş lan. Harbiden çok mantıklı yapmışlar hareketleri. Adamlar işini biliyor ya. Şu an. Yes. Sen şurada bir yan. Ben yandım. Ne oluyor lan? Ha <laughs> tamam. Çok iyi ahbap. Ya bosslar bir gelsin de var ya. Gel ulan. Gel ulan. Gel ulan. Sen ne yapabileceğini sanıyorsun bana? Oh, yes. Ver kılıcımı geri. Hoppa. Gel ulan buraya. Hoppa. Nasıl surat ifadesini gördünüz mü? Çok güzel yapmışlar ya. Hop, bir yerler açıldı oğlum, ne oluyor? Bir yerler açılıyor, bir şeyler oluyor. Hop, siz mi yapıyorsunuz lan? Destek mi abini mi çağırdın? Vah canım benim, gelsin bakayım. Survival bonus. Oo, puanlar geldikçe geliyor. Uf oğlum, çok fena bir şey ya. Oğlum öldü lan zaten. Bak acı çektirmiyor, gördün mü? Biz böyle merhametli bir insanız işte. Oh shit, oh shit, oh shit. Bu ne, bu ne? Aa, ayı tuzağı varmış. Ben de bastım lan. Hadi bakalım doğrama moduna geçelim. Kasap modon. Sen nasıl vuruyorsun oğlum? Heh. Öyle yumruğu yersin. Tekmeyi de yersin. Dur şuna şuna. Gel lan buraya. Oba! Yes! Aa dur buraya gel. Gel buraya. Gel buraya gel. Gel. Git lan oraya. <laughs> Çok fena bir şey değil mi? Canım benim. Gel senden biraz can alayım. Canım gidiyor çünkü. Oyun modu böyle, kanama var. Aha geldi, babaları geldi. Of of of.
Bunlar çok fena. Kırmızı oluyor ya. Kırmızı olduğunda kaçamıyorsun ondan. Yani mecbur yerden takla atarak şey yapacaksın. Yani kaçamıyorsun dedim, kalkanınla savuşturamıyorsun hata. Yalnız benim adamın leveli bayağı yüksekmiş ha arkadaşımın. Baksana barlara. Öyle tekmeyi yersin. Sen gel buraya gel. Hop, şunu hemen öldürmemiz lazım çünkü. Koca danayı. Koca danayı öldürmemiz lazım. Seyirciler kan bekliyor. <laughs> O da ayrı bir şey de. Psikopat seyirciler. Yes. Hop hop. Nano suite'imle savaş meydanında bildiğin. Ah! Yes. Vay bak o da hava yapıyor bak. Oğlum daha burada bunlar var lan. Ne hava yapıyorsun? Doğra doğra doğra. Ay doğranma ama. Sen ne yapıyorsun lan arkamda? <laughs> Gelmiş bana vurmaya çalışıyor. Öyle olmaz, böyle olur. Arkacılık böyle olur. Vur. Vur. Sen değil lan. Oha ne oldu lan orada? O ölüyorum. Kanamam var. Ha arada can geliyor da. Çabuk çabuk gel. Senden biraz can alayım ben. Haba! Vampir gibiyim yemin ediyorum ya. Yes! Lan daha dur bir şey yapmadım. Haba! Gerizekalı. Beyinsiz. Özürlü seni. Öleceğim öleceğim öleceğim. Durun çocuklar, konuşabiliriz. Sakin olun. Sakin olun. Sakin olun. Bunu konuşamaz mıyız? Barbarlık yapıyorsunuz ama zaten barbarsınız gerçi ama. Dur öleceğim. Vallahi ölüyorum lan. Hah. Ben şuradan biraz can alayım. Can değilmiş ki bu. Olsun, bu da iş görür. Lan dur dur. Lan moda girsene. Arkadaş, infaz moduna girmem gerekiyor. Gir gir. Heh. Tamam. Yes be. Yakında zafer bizim olacak. Zaferin çığlıklarını duyabiliyorum. Böyle olur işte.
Oh shit. Yeah. Yes. Sen ne yapıyorsun lan cüce? Üf. Kritikalse hemen düzeltelim. Hoba. 10 dakikada savaşıyoruz ha. Yes. Yani düşman gerekiyordu oraya. Uf be. Uf, uf shit. Gel lan buraya. <laughs> Ne güzel vurdum. O boyun bir gitsin. Bakalım ne kadar gidecek ya, artık sessiz oynuyorum <laughs> biraz. Oba. Come to papa. Bunu da biraz sokalım. Şöyle. Oğlum kılıç paslandı ulan. O kadar uzun süre savaşılır mı lan? Vallahi artık bilerek şey yapıyorum ya. Ne yapayım? Öl lan sen de öl. Ölürse kaldırmayacağım adamı. Yeter oğlum, bu ne? Heh, tamam bitti be. Oh be. Bu ne abi ya? Böyle saçmalık olur mu ya? Tamamlandı diyor. Ben survival girmedim lan. Başlarım böyle şeye ya. Allah Allah. Yalnız adam. Oo, ben daha fazla öldürmüşüm adamdan. Mavi benim. Bu şey daha fazla yapmış. Şey olarak. Ne derler ya? Animasyonlu. Combo yapmış adam. Adam çok iyi ama ya. Çok yüksek level. Bu ne oğlum? Hile açmış bu. Rütbe 3856 ne lan? Hay senin hilene sokayım ben ya. Salak salak insanlar ya. Seninle oynamak güzeldi canım benim. Ben dönüyorum. Kendine iyi bak. Görüşürüz. Ya savaş arkada resmen şey oldu ya. Savaş anılarımız oldu adamla ya. Böyle saçmalık olur mu? 5600 altın oldu lan. 15 oldum, 15. Abi bu ne? Neyse size bir paket açılımı yapalım. O zaman 3. sıra açılıyor mu? Açılmıyormuş. Hadi 2'den bir şeyler açalım. Ne verdi? Ha, iksirler de veriyor. Hadi bir tane daha aç, hepsini harca ya. Hayır o değil. Al canım benim. Tamam dur, bunları şeyde bakacağım. Bir tane daha al. Tamam. Bakalım şimdi neler gelmiş. İkinci sırada neyimiz var? Ne azaltıyor bu? XP kazanma. Ama sağlık yenileme artıyor. Tabii ki bunu giyerim. Şuradan bakalım. Sağlık miktarı eksi %4. Oo, ne veriyor bu? Kalabalık ödülü. Ama XP'den yok, XP'yi de arttırıyor.
Bu ne yapıyor? XP arttırıyor. Sağlık miktarı aynı. Sağlık miktarı çok önemli abi. Ben bunu alayım. Şuna bakalım. Oh shit. Sağlık miktarı %2 mi? Sağlık yenileme mi? Sağlık yenileme mi olsun? Miktarı yenileme. Yenileme olsun hadi. Şu neymiş? Sağ aynı. Ha, odak veriyor. Yok boşver. Bunu giyelim. Ayakkabımız ne var? Odak miktarı. Tamam. Kılıç var mıydı? Kılıç yok. Bu var. İksir giyeyim bari lan. Biraz iksir takayım. Bu ne veriyor lan? Today is not your day to die. Ha, ölme günü değil diyor. Ha. Seni veya diğer arkadaşı 4 kapsülünü dolduruyor diyor Can. Niye onu lan, beni doldursun. Bunu anlamadım. <laughs> Her ne atsa. Şunları koyalım. Kullandıkça göreceğiz. Evet arkadaşlar, umarım beğenmişsinizdir. İnanılmaz uzun bir maç oldu. Ben keseceğim bunu, böyle uzun uzun veremem maalesef. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Devamını istiyorsanız videoyu beğenebilirsiniz. Yorumlarda da yorumda bulunabilirsiniz. Hadi bay bay.